Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere tuş takımı ayarlarını anlatacağım. Tuş takımı ayarlarını kolayca nasıl yükleyebilirsiniz veya kendi tuş takımı ayarlarınızı başkalarıyla nasıl paylaşabilirsiniz? Hiç uğraşmadan kısa yöntemlerle nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Ayrıyeten şu an benim paylaşacağım tuş takımı ayarlarım videonun altında linkte olacak. O linkten indirip bu videoda anlatacağım gibi kendinize kullanabilirsiniz. İsterseniz beğenmezseniz değiştirebilirsiniz. Benim tuş takım ayarlarımda uçak, tank ve helikopter ayarları var. E, gemi oynamadım. Gemi ayarlarını yapmadım. Gemi oynayanlar için tavsiye etmiyorum. E, sıfır yani fabrika ayarları gibi düşünün. Oyunun kendi ayarları mevcut gemide. Uçak, tank ve helikopter oynayanlar için bu tuş takım ayarlarını rahatlıkla kullanabilirler. Kullanırken kafalarına takılan bir şey olduğu zaman e, videonun altındaki altındaki yorumlara yazabilirsiniz. Şurada ne yapmam, hangi tuş ayarlıydı gibisinden, hangi tuşa basmam gerekiyor gibisinden sorabilirsiniz. Veyahut her akşam yirmi bir otuzda açtığım Twitch'teki canlı yayınıma gelip oradan sorabilirsiniz. Hangi tuş hangi işe yarıyordu diye oradan yine yardımcı olurum. Şimdi gelelim. İlk yapmanız gereken şeyi göstereceğim. Arkadaşlar benim tuş takımı ayarlarımı almadan önce siz kendi tuş ayarlarınızı, tuş takımı ayarlarınızı e, önce bir bilgisayarınıza indirin. Şimdi benimkini kullandınız, beğenmediniz, kendi ayarlarınızı geçmek istiyorsunuz. Hiç uğraşmadan geçmek istiyorsanız bunları yapacaksınız. Buraya giriyorsunuz. Kontroller. Burada altta dosyaya aktar yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya bir isim veriyorsunuz. C ya da D seçin veya buradan başka bir yer seçin. Ben direkt C ya da D'yi kullanıyorum. Hiçbir şey kullanmadan. Buraya tıklayın. Kaydet deyin. Kendi kontrolleriniz e, ismi değişik olabilir. D'nin içine gelmiş olacak. Nasıl gelmiş olacak gösterelim. Gördüğünüz gibi burada. D'nin içinde. Herhangi bir klasörün içine atmıyorsunuz. C'nin içine de atsanız, D'nin içine de atsanız bu şekilde atacaksınız. Oyunun içine atmıyorsunuz. Oyunun klasörünün içine atmıyorsunuz. C ya da D'nin içine şu şekilde dosya gelecek. Şimdi yapmanız gereken arkadaşlar, videonun altındaki linkteki tıklayacaksınız. Tuş takım ayarları linkine tıklayacaksınız. Hemen bak Zaman bu site açılacak. Burada on altı saniye bekleyin diyor. Daha sonra buradan indir diyeceksiniz. İndirdikten sonra masaüstü bu şekilde War Thunder kontroller diye böyle klasör gelecek. Rarlı gelecek. Siz çift tıklayacaksınız. Buraya çıkart diyebilirsiniz veya sihirbaza tıklayıp buradan göz at deyip masaüstünü seçin. Masaüstü. Son deyin. Masaüstüne geldi. Buraya gel. Şimdi yapmamız gereken şu. Bunu alıyorsunuz. War Thunder kontroller B L K dosyası. Hiçbir değişiklik yapmadan sağ tık K geliyorsunuz buraya, C ya da D'nin içine atacaksınız. Ben de D'de vardı. Örnek olmak olması için C'nin içine atayım. Şöyle geliyorsunuz. Hiçbir klasörü yapıştır diyorsunuz. Buraya geldi. C'nin içine benim kontrolleri at. Şimdi yapmamız gereken ne? Burada C'nin içine dosyayı attık, klasörü attık. Kontrollere giriyoruz tekrar. Dosyadan al diyoruz. Nereye atmıştık? C'ye. C'yi tıklıyoruz. Bakın buraya geldi direkt. Aç diyorsunuz. Bu şekilde geliyor size. Kapat diyorsunuz. Şurada kamera yakınlaştırı tuş atamamışım. Sadece o var. Yine de devam et diyorsunuz. Bu önemli. Bu kadar. Şu an benim tuş ayarlarım sizin bilgisayarınıza, e, oyununuza geçmiş oldu. Baktınız, dediniz ki ben burada roketi hangi tuşla açacağımı bilmiyorum. Ya yoruma yazın, videonun altındaki yoruma yazın ya da mümkünse daha kolay, net, hızlı cevap almak için e, Twitch yayınıma gelirseniz her akşam yirmi bir otuzdaki yayınıma istediğin üçe kadar hemen hemen yayın yapıyorum. Oraya gelip oraya sorarsanız direkt cevabını da bulursunuz. İstediğiniz hemen hemen her şeyin e, ayarları o kontrollerde var. Ha, tuttunuz olmadı. Tank oynuyordunuz. Benim ayarı beğenmediniz veya kendi ayarınız daha iyiydi. Aklınızda öyle kaldı. Hemen yapmanız gereken şu. Ne yapmıştık biz? Dedim ki size videonun başında kontroller yapın. Kaydı dosyayı aktar dedim. Sizin tuş, kendi tuş takım ayarlarınızı D'nin içine atmıştık ya biz, hatırlayın.
D'nin içine kendi tuş takım ayarlarımı atmıştım ben zaten. Doğru mu? Kaydet dedim. D'nin içine attım. Siz neyi kullandınız? Benim tuş takım ayarlarımı kullandınız. Nereye atmıştık onu? C'nin içine. Şimdi senin tuş takım ayarların nerede? D'de. Gelin buraya. Benimki C'de, sizinki D'de. D'dekini D'ye seçin. Kendi ayarlarınıza tıklayın. Aç deyin. Bitti. Sizin kendi benim tuş ayarlarımı yüklemeden önceki bütün ayarlarınız otomatikman geri gelmiş oldu. Tek tek uğraşmak zorunda kalmadan rahatlıkla yaptık. Baktınız e, uçakta beğendiniz, tankta beğenmediniz benim ayarlarımı. Bunu yapabilirsiniz. Helikopter için de aynı şey geçerli. Helikopterde de istediğiniz gibi bu tuş takım ayarları geçerli. Uydu uydu uymadı. Kendi tuş ayarlarınıza geri gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Daha fazla bununla ilgili anlatabileceğim bir şey yok. Ee, tekrarlıyorum. İstediğiniz gibi kendi tuş takım ayarlarınızı geri gelebilirsiniz. Benim tuş takım ayarlarını kullanabilirsiniz. Videonun altındaki linkten indirip rahatlıkla kullanabilirsiniz. Herhangi bir virüs bilmem ne hiçbir şey yok. Tamamen kendi anında bugün yüklediğim en son ayarlarım, e, videonun altındaki en linkteki ayarlar, en son ayarlar benim kullandığım. E, bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı ve Twitch kanalımda takipçi olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinizin desteği için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.